Ben saklanmış oraya.
Aman
Aa bak çöpü devirecek bak.
hii, bak görüyor musun?
Çöpü devirmesi şey olur bize.
Of, annesi geldi vallahi bak.
Aynen bak kocaman bak bak bak.
Bak bak. Aç anam bunlar aç. Bak bak. Gitti bak bak arkaya bak.
Hı.
Annem ben, biz sabahlara buraya oturmayalım ha.
Annem sabahları çıkmıyor onlar, gece karanlık olunca çıkıyorlar.
He.
Korkma aşkım. Gel aman iyiyim Burçin buraya bak gari.
Aa.
Kız bunlar koyun sürüsü gibi ya, Allah cezacıklarınızı vermesin. Bunlar ne kadar tatlı değil mi?
Ben gel.
Bak bize bakıyor görüyor.
Hı.
Bak. Şöyle gidelim şimdi.
Aa, küçük çocuk bize bakıyor.
Yok yok bir şey olmaz.
Arkadan da geldi Burçin araba.
Sağ öne çeksin biraz. Geri çık. Araba geri çıkar biraz bu şekilde dikkatli ol.
Gidelim hadi gidelim gari Burçin.
Lan gözlerim nerede?
Araba geldi.
Evet birbirine.
Baksana annesini emiyor. Çıkarmayın bak onlar geldi. Evet şu an. Aman iyi. Geliyorlar geldiler.
Ne oldu Çınar? Şebnemciğim hoş geldin. Teyzem hoş geldin. Merhaba. Evet, Bodrum'un ortasında domuz sürüsü. Onlar da bizden korkuyor. Çöpleri karıştırıp yiyorlar, kokluyorlar, kokluyorlar, yiyorlar vallahi. Ama kaçtılar demek. Neden korktular ya? Bir, birbirlerini uyarıyorlar ama bak şimdi.
Evet.
Bir konuşmaları var kendi aralarında.
Bak.
Hepsi durdu. Yani.
Bu adam gece. Bak konuşuyorlar, görüyor musun? Vallahi köpek gelik olacak şimdi. Bak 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 esas olaya bak şimdi. Aha.
Ay çek çek çek.
Kapatın kapıları, kapı.
Yok yok bir şey olmaz, sen çek.
Bunlar böyle işte.
Aa, köpekler korkuyor. Resmen köpek bizi koruyor. Domuzdan ondan.
Evet.
Ama gitmediler, orada kaldılar bak.
Dikkat edin.
Kapattım ben de.
Ben de burayı kapatacağım.
Amani. Kız bunlar ne buraya vallahi domuz sarmış, yemin ederim bak bizim.
Valla gece burada yürünmez.
Aşağıya üstün araba geliyor sağdan, dur.
Bak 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 orada gidiyorlar. Geç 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 Burçin geçsin.
Hii.
O, neyse.
Bak çek çek çek.
Bak bak bak.
Bak bak oraya aşağı indiler.
Kaç tane var bak.
Hii, kız bu ne?
Yaklaş yaklaş yaklaş.
De gidi ana. Amani kız çöpün başına bakın.
Hadi çek çek çek.
Hii.
Çek çek Nurşah, çek şunları.
Bak dur.
Nurşah bunları çek.
Kız baksa aman indi kız bunlar ne?
Bak bunları çekin. Burçin git biraz daha git biraz daha git.
Bunlar yavru.
Git hepsi. Aa, aa.
Nurşah ben de video çekeceğim.
Bak.
Sessiz olun, video çekelim.
Tamam.
Bak
Bak.
Ben saklanmış oraya.
Aman
Aa bak çöpü devirecek bak.
Bak görüyor musun?
Çöpü devirmesi şey olur bize.
Of annesi geldi vallahi.
Aynen bak kocaman bak bak bak.
Bak bak. Aç anam bunlar aç. Allah. Gitti bak bak arkaya bak.
Hı.
Anne biz, biz sabah kara buraya oturmuyorum ha.
Annem sabahları çıkmıyor, onlar gece karanlık olunca çıkıyor.
He.
Korkma aşkım. Gel amanin Burçin buraya bak gari.
Aa.
Kız bunlar koyun sürüsü gibi Allah cezacıklarınızı vermesin.
Cıvar cıvar çık.
Bunlar ne kadar korkmuş değil mi?
Kokluyor bak bak bak.
Ben
Bak bize bakıyor görüyor musun?
Hmm.
Bak. Ben gidiyorum.
Aa, küçük çocuk bize bakıyor.
Yok yok bir şey olmaz.
Arkadan da geldi Burçin bak.
Sağ ben de çeksin biraz. Geri çık. Araba geri çıkar ya. Hiç şekilde dikkatli ol.
Lan gelelim hadi.
Aman. Haydi. İlk defa yakından böyle gördüm domuzu. Bunlar yaban, yaban domuzu artık değil mi? Kaçın kaçın vallahi.
Değil mi? Bu işte şurada.
Ne bak önümüzde. Onu diyoruz işte anne ya. Ana onu gördüğüm yoktu benim. Kız bunlar vallahi insanı bile saldırıyor kızım. Çınar görüyor musun babaanneciğim?
Aç Evet. Tamam.
Bak nerede bak orada değil.
Oğlum bu tarafa bak. Bu tarafa bak.
Bak Anne sen görmüyor musun?
Burada önümüzde bak önümüzde.
Bak dayın çekiyor bak fotoğraf çekiyor, video
Bak.
Bak önümüzde Çınar bak.
çekiyor. Bak bak yemek yiyor.
Evet görüyorum.
Görüyor musun? <laughs> Evet görüyorum diyor.
Allah. Annem kusura bakma görmüyor.